Evet arkadaşlar. Doğada gezintiye devam ediyoruz. Şuradan geç oğlum, şuradan. Orhan bak bak şuradan. Nuray sen geçiriver.
Su. Al. Aynı şey aynı şimdi.
Hih!
La oğlum.
Tamam bir şey yok.
Şey olmaz.
Ayağım kaydı ama.
Bu da memleketimizin başka bir doğal suyu arkadaşlar.
Al oradan.
Şey, öteki doldurduğunu da atsana.
Suyun aktığı yer kıpkırmızı böyle.
Ne yapacağım?
Allah Allah.
Annem de verir misin?
Memleketimizin doğal suları. Bu da böyle nereden geliyorsa kıpkırmızı bir su böyle. Yani e, kırmızı değil aslında.
İç bakayım.
Suyun aktığı yer kırmızı. Ama içtiğin zaman aynı soda gibi.
Ha oğlum elini etse burada.
Ana.
Onu boşalt, yeniden iç, ver bakayım. Bir de ben içeyim, ver.
Ha. Şuraya boşaltayım mı?
Resmen soda.
Dede.
Boşalt.
Kırmızı su. Dede kırmızı su.
Kırmızı su oğlum.
İçeceğim biraz içeceğim.
Bana bak bakayım. Gördün mü sen böyle kırmızı su?
Baktığımda da kırmızı var, ha, şu yandan gelerdi.
Ver babaanne.
Dur dur dur.
Dur dur.
Şu dereye bak.
Murat abin doldursun oğlum, dur tamam.
Öyle. Ay kurban oldum Allah.
Doldur sen Murat abi. Doldur doldur doldur.
Az bir al da bir içeyim oğlum ben ha. Onu ver.
Ben de bir lokma içeyim mi?
İç iç.
İyi mi suyu?
İç bakayım oğlum.
Üf.
Ne oldu?
Ha?
Iıı.
Hayır oğlum, soda gibi işte tadı aynı.
Ne oldu lan?
Beyefendi.
Aynı soda aynı.
Limon dök soda.
Limonlu soda.
Ama biraz baskılı öf.
Ağır değil mi?
Ağır bir ta-
Arkadaşlar suyun aktığı yer aynen böyle.
Doldur.
kan gibi tadı.
Dur. Bir tane şimdi oğlum ver. Karnımı yıkın ben.
Ya kan gibi de de tadı.
Veriyor mu bardağı?
Orhan duydum da
Nasıl tadı?
Adam niye içiyor?
seni.
Soda gibi ya.
Aldım aldım.
Çok güzel.
Oradan geçebilecek misin sen?
Ben hiç, ben beğenmedim.
İç iç oğlum karnımı yıkın.
Tamam beğenmediysen köye götürelim oğlum.
İçme oğlum ha.
Niye kırmızı akmıyor?
Ha?
İşte yavrum Allah tarafından.
Oğlum ne olduğunu biz de bilmiyoruz, neden olduğunu. O kendiliğinden akıyor bu su böyle. Şuraya geçer misin Nuray şuraya?
Bak.
Çoğalmıyor da bu.
He?
Dede.
Çoğalmıyor da azalmıyor da su.
Dede.
Efendim oğlum.
Ben
Hep böyle akıyor.
Başına baksana ne kadar güzel.
Dede ben bir daha içeceğim.
İç yavrum.
Su, suyun aktığı yer böyle kıpkırmızı taşı oymuş.
Dur oğlum. Doldur. Dur öyle olmaz. Doldur.
Bu da şey oymuş o zaman değil mi Orhan
Babaanne,
Tabii
suyu?
babaanne.
su oyuyor su.
Dede biraz kan gibi tadı.
Vallahi eridi ya.
Eritmiş görüyor musun orada?
Hı hı. Böyle eritmiş.
Dede. Dede.
Hı?
Tadı biraz kan biraz soda.
Eritmiş taşı diyor.
Hmm.
Bu da memleketimizin kaynak suyu.
Şifalı suyu.
Şifalı suyu.
Doldur.
Dede.
Doldur oğlum doldur.
Dede.
Efendim oğlum.
Tadı biraz kan gibi.
Sodomatik oğlum aman soda gibi.
Bunun içine limon sık al sana soda. Limonlu soda.
Doldur.
Ve ben bir tane içeyim bir. Yerindeyken.
Ne?
Sen dolduramazsın.
Dolduramıyorsan ben doldur.
Yok içmedim. Aa, annem de şey edemedi.
Hadi gölge yapma.
Babam içti.
Oğlum bir gölge yapmayın da şuraya bir çekeyim hadi.
Gel hadi gel.
Üf.
Heh.
Sonra, sonra doldururuz. Gölge yapma. Çek çek.
Ben hiç beğenmedim.
Bakın arkadaşlar su taşı resmen oymuş hakikaten.
He? Sen beğendin mi? Ben beğenmedim. Kan gibi tadı var.
Allah tarafından böyle su çıkar mı yerden?
Soda.
Kardeş değil mi şifa niyetine?
İçtim.
Soda lan bu. Dede.
Efendim oğlum.
Yerden soda akıyor bildiğin. Bildiğin tadı.
Evet yerden bildiğin aynen su akıyor.
Dede sodanın tadı böyle mi? Aynısı mı sodanın?
Taşı nasıl eritmiş taşı?
Evet, sade soda aynı böyle işte.
Midemizde taşmış varsa erimiş de bak taşı nasıl eritmiş.
Evet.
Görüyor musun?
Belki de böbrek taşlarını düşürür.
Evet.
Değil mi herkes?
Annem içmedi. Canı, ha.
İçmiyor mu anne?
Aa, aynı soda
Niye?
Şimdi canı istemiyormuş.
gibi.
Şunu da doldurun.
Ötekine de yetmedi.